Herkese selam meyisler. The Elder Scrolls 5 Skyrim'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Special Edition oynuyoruz.
Been said how I've been entertaining their comrades.
Vay, aşağıda olaylar var. Geldim.
What's going on? A dragon is attacking Helgen.
A dragon, please, don't make up nonsense.
Ejderha mı? Hayırdır hocam? Üstünde ne var? Zırhı varmış.
Although, come to think of it, I did hear
Bunda ne var? Kalkan al bakalım. İşimize yarayabilir.
odd noises coming from over there.
Başka bir şey var mı?
Come with us. Stay out of it.
Alabileceğimiz.
You have no authority over me, boy.
Didn't you hear me? I said the keep is under attack.
Buralara bakayım da gideriz.
Wait a second.
Basit diyor.
Looks like there's something in this cage.
Maymuncuk yokmuş.
Don't bother with that. Lost the key ages ago. Poor fellow screamed for weeks.
See if you can get it open with some picks. We'll need everything we can get.
Sure, take all my things.
Kafes kilidini açabiliriz. Aynen. Açalım ya.
Grab
Nasıl yapacağız? Tamam. Şuradan kırılır. Kırıldı. Nasıl yapacağız bunu? Bir tane daha kırıldı. Bir tane daha kırdım. Hocam bunu nasıl açıyoruz? Şöyle yapsak olmuyor. Böyle yapsak olmuyor. Çok zorlamayalım. Şuradan açmayı denesek. Yine kırıldı. Aynen kırılıyor yalnız. Kırılacağım demiyor. Direkt kırılıyor. O da gitti. Çok basit diyorsun da bir mantığı var galiba. O mantığı henüz anlayamadım. Anlayacağım ama. Yine kırıldı. Şu ortada yapsak. Olmaz. Şöyle bir yerlerden yapsak. Aynen. Şimdi oldu bak. Bu adamda neler var? Büyücü. Bayağı bir şey var lan bunun. Acemi başlığı falan. Alıyorum bunları. Giysilerden ben bunu kullanırım. Yok, bu değil. Çizmeyi kullan da bunu da kullan. Gayet iyi. Eyvallah birader. Şurada var. Altınlar var. Alıyorum onları. Büyü kitabı. Kıvılcım. Eyvallah, güzel ya. Güzel şeyler bulduk ha. Boş bir şey bulmadım. Bunları açabiliyor muyum? Bence şöyle yapsak. Ah be. Azıcık şöyle duracak, anladım. Dur.
Şimdi açtık. Bak mantık buymuş. Yana yatırmamız gerekiyormuş. Peki. Var mı burada bir şey? Yok gibi. Bunu da açacağım. Açmalık demeyelim. Nasıl ya? Pat diye kırıldı yalnız ha. Şöyle dursa. Nice. Öğrendim. Öğrendik, güzel. Bunu diğer oyunlarda da uygulamam lazım yalnız. Diğer oyunlarda da öğrenmediğim bu olayları. Sende bir şey yok zaten. Benim adam nereye gitti? Buradan gitti galiba. Burada da var. Ejder Doğan kitabı varmış. Ejder Doğan'ın kitabı. Okuyalım bakalım. Ejder Doğan'ın kitabı. Yazan Başrahip Emmeline Talos Tarikatı Weynon Manastırı. 3. Çağın 360. yılı. Majesteleri 4. Delesius'un hükümdarlığının 21. yılı. Çevrem belli. Bunu okuyacağım. Eğer şey yapmak istemiyorsanız birazcık ileri alabilirsiniz. Ama dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sizler için burayı okuyacağım, seslendireceğim. Pek çok insan Ejder Doğan terimini duymuştur. Ne de olsa biz Ejder Doğan imparatorlar tarafından yönetiliyoruz. Ama bu terimin asıl manası genelde tam olarak anlaşılmaz. Biz Talos tarikatı mensupları için bu konunun ehemmiyeti büyüktür ve bu kitapta ben geçmiş çağlarda Ejder Doğan diye bilinenlerin tarihini ve önemini aydınlatmaya gayret edeceğim. Alimlerin çoğu terimin ilk defa Akatosh anlaşmasıyla ilintili olarak kullanıldığı konusunda fikir birliğindedir. Söz konusu anlaşmada kralların madalyonu Kutlu Aziz Eresia'ya verilmiş ve tek olanın tapınağında ejder alevleri ilk defa yakılmıştır. İnsanların çektiği çileye acıyan Akatosh kıymetli kanını kendi kalbinden çekti ve bu ejderha kanıyla Aziz Eresia'yı kutsadı. Yapılan anlaşmaya göre Eresia'nın nesli ejderha kanına sadık oldukça Akatosh, galiba böyle okunuyor, yanlış okumuş olabilirim. Ya Akatosh ya da Akatos şeklinde okunuyor, bilmiyorum tam. Oblivion'un kapılarını mühürleyecek ve Daedra ve Hortlak ordularının düşman bildikleri Daedra Power Ayleid'le saldırmalarına mani olacaktı. Bu yüzden imparatorluğun hükümdarlarıyla olan bağlantı daha en başından beri oradaydı. Zira sadece ejder kanında olanlar kralların madalyonunu takabilir, ejder alevlerini tutuşturabilirdi. İmparatorluğun meşru bütün hükümdarları Ejder Doğanlardandı ve Eressëa tarafından kurulan ilk Cyrodiil İmparatorluğu'nun imparatorları ve imparatoriçeleri Reman Cyrodiil ve halefleri ve tabii ki Tiber Septim ve halefleri ki onlar bugünkü imparatora ve majesteleri 4. Delicius Septim'e uzanır. Ancak imparatorlarla olan bu bağlantıdan dolayı Ejder Doğan'ın diğer önemi göz ardı edilmiş ve ömrünü bir zamanlar Tiber Septim olan Kutlu Telos'a adayan bizler dışında çoğu alimler tarafından unutulmuştur. Çok azı Ejder Doğan olmanın sadece belli bir soydan gelmenin ötesinde bir şey olduğunu fark etmiştir. Ejder Doğan olmak bizzat Akatoz tarafından kutsanmak demektir. Bu armağanın nasıl ve neden bahsedildiği bizim algımızın ötesinde bir şeydir. İmparator olup ejder alevlerini yakan herkes kuşkusuz Ejder Doğan'dı. Bunun kanıtı giydikleri madalyonda ve yaktıkları ateştedir. Ama onlar zaten Ejder Doğan oldukları için mi bu şeyleri gerçekleştirebilmişlerdir? Yoksa bu eylemleri gerçekleştirirken mi Akatos'un takdisi onları bahşedilmektedir? Verebileceğimiz tek yanıt şudur. Herkes ama hiçbiri. Tanrısal bir muamma. Septimlerin soyu bütünüyle Ejder Doğan'dı. Tabi Ejder Doğanlık müessesesinin kalıtsal olduğu sanrısının bu kadar yaygın olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Ama kesin surette biliyoruz ki ilk Cyrodiil hükümdarları akraba değillerdi. Ayrıca Reman Cyrodiil'in soyunun Alessia'dan geldiğine dair bir takım efsaneler olsa da bunların çoğunun kökeni Reman'ın yaşadığı döneme dayanır ve büyük ihtimalle iktidara meşruiyet kazandırmak için uydurulmuştur. Kanıt yoktur. Biz biliyoruz ki genelde imparatorun fedaileri oldukları düşünülen Valımların kökeni Tamriel'i 1. çağın sonunda bilinmeyen nedenlerden dolayı işgal eden Akaviri mücahitlere dayanır.
Anlaşılan o ki bunlar bir Ejderdoğan'ın izini sürüyorlardı. Soğuk geçitte yaşananlar buna şahitlik etmektedir. Ve Reman Cyrodiil'i Ejderdoğan olarak ilk ilan edenler Akaviri'ydi. Hatta kendisine imparator statüsü kazandırmayı en çok isteyenler yine Akaviri'ydi. Ancak Reman yaşadığı tarihlerde kendini hiçbir zaman bu ünvanla tarif etmemiştir. Son olarak bilinmektedir ki Tiber Septim'le Tamriel'in önceki Ejderdoğan hükümdarları arasında bir kan bağı yoktur. Aynı anda birden fazla Ejderdoğan olup olamayacağı meselesi gizemini korumaktadır. İmparatorlar bu düşünceyi bertaraf etmek için ellerinden geleni yapmışlardır. Ama tabii ki sadece imparatorluk veraseti bile aynı anda en azından iki ya da daha fazla Ejderdoğan olabileceğini ima etmektedir. O anki hükümdar ve onun varisleri, Valımların tarihi de bu yönde bir ipucu vermektedir. Reman'ın imparatorluğu ile Tiber Septim'in yükselişi arasındaki Fetret devrinde bu teşkilatın faaliyetleri hakkında az şey bilinmesine rağmen çoğu Valımların Ejderdoğan oldukları sanılanları bulmak ve korumak için çaba sarf ettiklerine inanılır. Son olarak Ejderdoğan'ın asıl manası meselesine geliyoruz. Ejderhalarla olan bağlantı o kadar barizdir ki artık neredeyse unutulmuştur. Ejderhaların uzak geçmişte kaldığı bu günlerde Ejderdoğan olmanın ejder kanı taşımak demek olduğunu unutuyoruz. Bazı alimler bu kan bağının gerçek anlamda kastedildiğini düşünür. Ama bunun önemi kesin olarak bilinmemektedir. Kuzeyliler masallarında öldürdükleri ejderhaların ruhunu çalan ejder avcısı kahramanlardan söz eder. Gerçekten de Akaviri'nin işgalleri sırasında pek çok ejderhanın izini sürüp onları öldürdükleri bilinmektedir. Ayrıca bu faaliyetin teşkilatın Reman Cyrodiil'in ejder muhafızları ejderhalarla başka bir bağlantı daha olduktan sonra da sürdürdüklerine dair deliller vardır. Bunlar bugünün varlığının doğrudan selefleridir. Size Ejderdoğan kehaneti olarak bilinen şeyle veda ediyorum. Söylenenlere göre bu kehanetin aslı bir kadim tomara dayanmaktadır ama bazıları metni Akaviri'ye mal eder. Çoğu bu kehaneti çözmeyi denemiştir ve bazıları inanmaktadır ki sözü edilen alametler gerçekleşmiş ve son Ejderdoğan gelmek üzeredir. Ben kehaneti yorumlamak adına bir şey söylemeyeceğim ama bence öyle ima ediliyor ki Akados'un fanilere verdiği armağanın gerçek önemi henüz kavranabilmiş değil. Karışıklık dünyanın 8 köşesine hakim olunca Diriliş Kule yürüyünce ve zaman yeniden şekillenince, Kurtuluşla mağlup olunca ve Kızıl Kule titreyince, Ejder Doğan hükümdar tahtından olunca ve Beyaz Kule düşünce, Karlı Kule ayrık ve başsız kanarken Cihan Yiyen utanır ve çark son Ejder Doğan'a doğru döner. Böyle bir kitaptı ve sizler için seslendirdim. Bu kitabı alıyoruz. Çantada neler varmış? Vay, maymuncuklar falan. Umarım bu kitabı seslendirmemi beğenmişsinizdir. Elimden gelen akıcılıkla anlaşılır biçimde
There's no way out that way.
seslendirmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım dinlemişsinizdir. Uzundu. Bayağı uzundu ama güzel bilgiler aldık. Birader buradan değil mi? Nereden gideceğiz? Seninle konuşmam gerekiyor.
I'm glad to be out of that place. I hope this
Varalım o zaman. Seviye atlanabilir durumda. Buradan gitmiyor muyuz? Şuradan gideceğiz galiba. Yo, buradan gitmeyeceğiz. Burayı açacağız galiba. Ha tamam. Orası olmaz. Bir tanesini kırdım bak yine. Aslında basit diyor da o kadar basit değil. Şöyle olsa. Aynen güzel. Kapıyı açtık. Bu işi çözdük. Burada bir şey var mı ki? Burada bir şey yokmuş ki. Nereden gideceğiz? Buradan değil. Buralarda bir şey yok gibi gözüküyor. Açmayalım, gerek yok. Bence buralardan değil. Buradan gideceğiz. Bizim gideceğimiz alan burası. İskelette bir şey var mı? Altın var. Kemik tozu var. Alayım ben, ne olur ne olmaz. Burada yıpranmış giysi var. Bir şey etmez ki hocam bu. Bu bize bir şey vermez. İşkenceci yardımcısı. Galiba buradan gideceğiz. Merhabalar. Azbur geliyorsun değil mi? Geliyorsun, tamam, doğru gidiyorum o zaman. Sen geliyorsan doğru gidiyoruz demektir. Sen gelmiyorsan yanlış yoldayız demektir.
Where in oblivion are we supposed to go?
Bir düşünsene, buradan geri dönüyoruz. Vay. Fırtına Pelerin askeri. Merhaba dostum. Ona ben saldırıyorum zaten, sana gerek yok ki. Gel. Öleceksin aslanım. İşkencecinin askeri mi nerede? Neyin var görelim. Sen cidden bunu istiyor musun birader ya? Daha var mı?
Bu adamda bayağı bir şey varmış ha. Bunları ben alırım. Demir gürzü varmış. Silahlarda pek bir şey yapmıyor. Bu kılıcın hasarı zaten az. Şuna geçeyim. Bunları satarız. Şöyle yapalım. Şunu takalım. Güzel. Şöyle kamerayı değiştirebilirsem eğer. Oo, orada düşmanımız mı var? Fırtına pelerin askeri mi o? Galiba değil mi? Aynen. Oğlum siz kimsiniz ya? Bak sizin silahınızla size saldırıyorum. Bak nasılmış? O gitti. Of, fena aldık yalnız. Karakteri ilk defa yakınlardan gördüm.
Let's see if we can find a way out.
Buluruz buluruz. Çıkış yolu buluruz. Sen rahat ol. Ben de o. Burada bir tane mekanizma var. Kullanabiliyor muyuz? Kullanıyoruz. Güzel. Aç hocam kapıyı. Ha, bize yol yaptı. Okey. O da olur. O da bizim kabulümüz. Buradan nereden gideceğiz? Buradan mı gideyim? Buradan mı gideyim? Galiba buradan. Yol buraya gidiyor galiba değil mi? Aynen. Buradan gitmem gerekir. Yol zaten buraya gösteriyor. Peki. Hadvar geliyor musun? Ne yapacağız hocam? Burayla pek bir alakası olduğunu sanmıyorum ki. Bu neymiş? Para kesesi. Al hocam ya. Altınlar varmış. Şöyle gideceğiz galiba değil mi? Örümcek mi? Yapma be. Oo fena. Bunlar ne atıyor lan bana böyle? Aman gel. Gel sen. Siz bunu istiyorsunuz, biz de size veririz. Örümceklerden hoşlanmam ya. Örümceklerden gerçekten hoşlanmam. Al bakayım sen. Al bunu. Öleceğim yalnız. Of, fena aldık. Güzel aldık da ben karakteri neden yakınlardan göremiyorum? Neyse. Buradan da böyle gideceğiz galiba. Çıkışı bulmaya çalışıyorum da Hadvar geliyor mu? Onu bilmiyorum. Geliyor musun aslanım sen? Bana yardım ediyorsun. Kendini ortalarda yoksun. Nasıl bir iş? Savaşmayı bilmiyor musun diye soracağım da. Buradaki imparatorluğun askerisinin ayı mı? Yok artık. Yok artık yani. Merhaba ayı. Al bakayım bunu. O fena.
Tekte gitti yalnız lan. Ben beni zorlar diye düşünüyordum. Tekte gitti. Şaşırdım lan. Vay. Bunlar bir şeyler çıkar mı? Bence çıkar. Bunları satabiliriz. Alayım ben bunları. Diğerlerini almadım. Örümcekten bir şey satamayız herhalde diye düşünüyorum da. Umarım öyledir. Eğer buradan çıkarsak geri dönüşümüz olmayacak. Sorun değil ya. Önümüzde bayağı macera olacak gibi. Buradan gideceğiz. Hadvar'la sanırım çıkışta buluşacağız. Aynen öyle. Adamla dışarıda buluşacağız. Mara aşk ve tutkunun tanrıçasıdır. Vadi kente bir tapınağı bulunmaktadır diyor. Bak bunu yavaş geçti. Okuyabildik. Ama bazı şeyleri hızlı geçiyor ve ben onları seslendiremiyorum. Pekala hocam, ben geldim. Ne oluyor gene ejderha? Ya bu ejderha nasıl bir şey ya böyle? Hocam nereye gittin? Niye duruyoruz ki?
Looks like he's gone for good this time. But I don't think we should stick around to see if he comes back.
Yani bence de.
Closest town from here is Riverwood.
Irmak koru.
I'm sure it's probably best if...
Sana aslında konuşmak istiyorum da.
It's probably...
Ben seninle konuşmak istiyorum.
Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion.
Diğer tutuklular kimdi?
We could really use someone like you. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Asiler mi getirdi onu? Şu soruyu soralım.
You didn't know? That was Ulfric Stormcloak and his top.
Onlar Ulfric, Fırtına Pelerin ve onun askerleriydi. O bir tür hain mi?
Right, the leader of the Stormcloaks.
Evet, Fırtına Pelerinlerin lideri.
They claim to be fighting for Skyrim's freedom, but the war is really about Ulfric wanting to become king of Skyrim.
Bu savaş aslında Ulfric'in tüm Skyrim'in ulu kralı olmak istemesiyle alakalı. Bu adam nasıl ele geçirildi?
A masterstroke by General Tullius.
General Tullius'un etkileyici başarısı.
He's only been in charge there for a few months, but he's turned things around for the Empire. We've been trying to catch Ulfric since the war started, but he always seems to
Savaş başladığından beri Ulfric'i yakalamaya çalışıyoruz.
come.
Ama her seferinde kurtuluyormuş.
This time, the general turned the tables on him. Ulfric worked as a guard gods.
Sadece birkaç korumasıyla birlikte pusumuza düştü.
He's pretty meekly too.
General bayağı operasyon yönetiminde başarılıymış, onu anladım.
Death, glory, reputation.
Peki.
I thought we were taking Ulfric back to Cyrodiil, but I guess the general is
Yani idama götürdün de ben niye geldim lan? Ben onlarla beraber değildim. Fırtına pelerinler kimler?
You haven't heard of the Civil War in Skyrim?
Bunları sorgulamamız lazım.
Just down in Cyrodiil, people have other things to worry about.
Bence de.
Pretty simple.
Daha fazla dertler vardır büyük ihtimal.
Ulfric founded the Stormcloaks years ago.
Bir çeşit özel ordu hırslarını tatmin ederken Fırtına pelerinleri kurdu.
Army to advance his ambition. He's always used the ban on the warship to help unite against the Empire.
İmparatorluğu karşı. İmparatorluğa neye karşı?
He never succeeded in getting Much support. So a few months ago, High King.
Ulu Kralı öldürdü derken?
That got the Empire.
Yani bir taht kavgası var galiba. Anladım. Talos inancı neden yasaklanıyor?
I guess that wasn't such a big deal elsewhere in the Empire, but here it's caused a lot of resentment.
Bunu da bir öğrensek. Ama Skyrim'de buna kızmak için birçok neden var.
Native son and all that. Even I'll admit it hasn't been the Empire's finest hour.
Talos'un buranın yerlisi olduğu düşünülüyor galiba.
But it wasn't like the Emperor had any choice, did he? If he hadn't signed the peace treaty with the Thalmor, they would have destroyed the Empire.
Bilemiyorum valla. Eğer Thalmor ile anlaşma imzalamasaydı İmparatorluğu yok edebilirlerdi.
And where would Skyrim be? That's the part that Ulfric's supporters always conveniently left out.
Çok fazla destekçisi yok diyordun.
As the Empire stands together, the Thalmor would destroy us all.
Bunu rahatlıkla yapabilirler mi ya? İsyanı İmparatorluğa karşı başlatmaları bence bayağı cesurca bir şey. Bunun ölümü var çünkü ve öldü de. Bütün ejderhaların uzun yıllar önce öldüğünü sanıyordum.
I guess that wasn't such a big deal elsewhere in the Empire, but here it's caused a lot of resentment.
Ama Skyrim'de buna kızmak için. Ya bunu biliyoruz zaten, ben bunu sordum. Ben bunu sormak istemiyorum hocam, tamam.
Native son, even I'll admit it hasn't been the Empire's finest hour.
Bunu biliyorum. Ama imparatorun fazla bir seçeneği de yok sanki.
But it wasn't like the Emperor. If he hadn't signed the peace treaty, that's the part that Ulfric's supporters always conveniently.
Biliyoruz bunları, konuştuk zaten. Ben bunu sormak istiyordum. Bütün ejderhalar ölmemiş miydi?
So did I. If the damn Stormcloak somehow found one, or woke it up, about to return.
Sen de mi sanıyordun? Onlar mı buldu isyancılar?
Hard to believe it's just the first dragon anyone's seen for centuries attacks just as Ulfric was about to be executed.
Bence de bayağı çirkinleşti işler. Yani savaşta bile böyle şeyleri getirmeleri tuhaf ve kötü. Savaşta bile sinsilik yapıyorlar. Bu İmparatorluk lejyonuna katılmalı mı sence?
Of course. I know today wasn't the best introduction to the Legion, but I hope you'll give us a The Legion could really use someone like you, especially now.
Yani sen beni idam etmek istiyordun.
And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Ama General Tullius bizi idam edecekti. İdam edin demişti bana. General Tullius beni idama yolladı. Neden ona yardım edeyim ki?
I don't blame you for being angry about it. I would be too.
Aynen öyle, hak verdiğine sevindim.
But it was all a mistake. You weren't supposed to be on that cart with those Stormcloaks.
Hata. Ya oğlum siz beni oraya attınız ya, ben ne yapabilirim?
I mean, the Legion needs your help, especially now with that dragon out there somewhere and Ulfric on the loose.
Beni oraya atan sizsiniz. Beni idama gönderen sizsiniz. İdam mı ediliyordum lan ya, yalnız. Karar vermeden önce biraz düşünmem lazım.
Sure, I understand. It's not easy to go from being executed by the Legion one day to joining Alliance.
Aynen öyle. Lejyon'a yardım etmek konusunda karar vermek zor olacak benim için.
But I think you'll see that the Legion is Skyrim's only hope for real peace.
Gerçek barış için Lejyon'un şu anda Skyrim'in tek umudu olduğunu göreceksin.
I know you'll make the right choice.
Peki hocam, peki. Öyle diyorsan. Yok ya, karakteri şey yapmaya çalışıyorum da bu karakterimi görmek istiyorum da bir ona bakacağım. Irmak Koru'nda Alvor'la konuş diyor. Bunu konuşuruz da ben şu karakter nasıl görebilirim buna bakmak istiyorum. Bunu biliyorum zaten, sistem. Kontroller. Bu karakteri biz nasıl görebiliriz? F. Peki hocam bu karakteri bir göreyim ben ya. Şöyle hocam bir düz şöyle.
Bu adamı biz göremiyoruz. Allah. Zıpla dememiştim de neyse. Tamam kalk hocam. Gidelim. Irmak Koru'nda Alvaro ile konuşmamı istiyor benden. Gidelim konuşalım. Ondan sonra da bu bölümü sonlandıralım.
Listen, you should go to Solitude and join the Imperial Legion.
Issız kente gitmeli ve İmparatorluk Lejyonu'na katılmalısın.
Really use someone like you. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Düşüneceğim dedim ya. Hadvar, bunu düşüneceğim. Bu konuyu bir düşünmem lazım. Burada bayağı bir araştıracağımız bölge var. Aslında gitmeden buralara bir bakabiliriz ya. Haritaya bakabiliyor muyum şu an harita? Eyvallah. Haritada neredeyiz biz? Şu anda Helgen diye bir yerdeyiz değil mi? Yok, biz şu anda buradayız. Gideceğimiz bölge burası. Helgen'e bakabiliriz aslında. Sonra oraya git, ben şu Helgen'e bakacağım. Helgen'de ne var ne yok. Bakmak istiyorum. Ondan sonra da videoyu sonlandırayım. Umarım Skyrim hoşunuza gidiyordur. Herkesin izleyebilmesi için olduğunca ideal bir sürede tutmaya çalışıyorum. Eğer kitap görürsek yine seslendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Anlaşılır biçimde yapmaya çalışacağım bu seslendirme işini. Ki biliyorsunuz ben Chaotic Mobile'deki çizgi romanları da seslendirmiş biriyim. Elimden geldiğince. O havayı tam verememiş olsam da, çünkü küfürler falan da var. Onları biliyorsun. Ben seslendiremem. O bizi aşar. Şu Helgen'e bakacağım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse sadece saniyelerinizi ayırıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölüm eğer daha hızlı gelsin istiyorsanız beğenmeniz gerekiyor. Beğenmeseniz bile seri devam edecek. Bilginiz olsun. Yani yeterli beğeni sayısına ulaşamasak bile, daha doğrusu düzelteyim. Seri olarak devam edeceğiz. Burada bir şey yok ya. Buraya çok da bakmayalım. Burada bir şey yokmuş. Köye doğru gideyim. Ondan sonra bu karakter nereye koşuyor? Bir dakika. Seviye atlama. Aynen. Seviye atlama olayımız vardı. Seviye atlayalım bari. Neyimiz var? Peki. Hocam bence biz sağlığımızı güçlendirsek daha doğru olmaz mı? Efsun kuvvet. Kuvvetimizi geliştirelim aynen. Bir kez daha mı? Sağlık o zaman. Aynen. Şu anda neler var? Şöyle acemi seviye çağrı. Peki bunları daha sonra bölümlerde bakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.